Tamam.
Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir.
İşte bir...
Ya bu iki kadın beraber düzgün bir kahve yapamayacak.
Ben dökmedim. Bakın şahitsiniz. Allah'tan kamera...
Oh!
Göster Allah aşkına. Döktün mü?
Döktüm arkadaşlar. Ya tamam şimdi şey yapmayalım da bu iki kadın yapamayacak. Düzgün bir <laughs> kahve yapamayacak. Ee,
İçinde bu arada habitat oluşmuş.
küçük bir ormancık.
Bir şey diyeceğim.
Çok kötüydü.
Keşke görseydin. İçi öyle bir küflenmiş ki böyle. Kaç santim bu ya?
Ben size bir şey getirdim. Beş, on.
İşte o! İşte o!
İşte. İşte.
Başrol.
Başrolümüz burada bulunmakta.
Maziye dönmece.
Ay midem kalktı.
O çok garip.
Ben bunu size emanet ediyorum.
Bu ben yapmadım bunu bu arada. O yaptı.
Ee, ben bunu silerken sen de tezgah silmek ister misin?
Ben gidiyorum. <laughs> Lütfen bir şey dökmeyin. Ne olur.
Tamam. Arkadaşlar uzun zamandır Türk kahvesi sizin eşliğinizde yapmıyorduk.
O yüzden oluyor bunlar.
Oo.
Of.
Yani Türk kahvesini yapıp unutmuşlar mı? Ve hani üstünden bir ay geçti falan.
Bence yapmış aynen. O bir aydan fazla.
<laughs> Biz en son acaba yapıp unuttuk. Bir iki ay önce falan.
Of.
Öyle bir manzara yok arkadaşlar.
Öyle bir, bir şey diyeceğim. Onu bayağı defa.
<laughs>
Bu sefer gerçekten zehirleneceğiz. Sabun falan yok mu ya?
Bu sefer de bakterili kahve.
Küflü Türk kahvesi.
Bol bakterili. Ne diyorlar?
Gölge sandım. O ne diyorlar? Merhaba merhaba. Bunu nasıl en sona alıyorum? Tamam. on bin kişi olduk arkadaşlar.
on bin iki yüz abone olduk arkadaşlar.
Tamam.
Ben bayağı temizlediğimi düşünüyorum.
Deterjanla mı temizledim?
Deterjanla temizlemedim.
İşte o zaman zehirlenebiliriz gerçekten.
Deterjanla da mı temizledim? Ama işte domestos kalıyor sonra dibinde.
Ya Domestos kalsa daha iyi ondan.
<laughs> Doğru.
<laughs> Çok garip bir şey vardı içinde.
Sünger bulmak lazım.
Sünger, sünger, sünger. Porçöz.
Ya neyse bir şey olur. Bilemedim. Bir şey olur mu?
Ya zaten büyük ihtimalle yapamayacağımız için iki yudum alıp bırakırız.
Tamam. O zaman şöyle bir şey yapacağız şimdi.
Son bir tur daha. Şöyle bir peçeteyle geçeyim ben de.
Kurt mu var lan içinde bunun?
<laughs> Kahve de kurtluymuş.
Yok tamam, şey kendi şeyi galiba.
Bence okey. Şimdi bardak... Ay bir şey diyeceğim. Biz en son buradaki... Ha buradaymış. Türk kahvesi bardaklarını eve götürdük.
Ay onları çalmıştık evet buradan.
Neyse yenilerini <laughs> almışlar. Buradan özür diliyoruz.
Onları da çalarız.
Ee,
Bak bakalım tadına kahve mi değil mi? Çok azaldın. Çok azaldın.
çok güzel. Kap kahve.
Şimdi bunun bir yerinde bir şey yazıyor. Bir.
Hı. Çöp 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 çöp.
Geldik mi?
Bence geldik. Beğeniyorlar yani.
Tamam geldik o zaman. Bir adet e, bir kaşık kahve koydum. Şimdi ikinciyi koyuyorum.
Evet.
İki. Koydum. Dök dök bunun içine dök.
Çok susadım. İçer misin?
İçerim. Küflü şeyden <laughs> kahve içiyoruz. Bunu mu içmeyeceğim?
Aynen öyle. Sağlıklı bir insan.
Bunu koysaydın ya.
Olsun. Her türlü şey olacak. Bunu da ben döküyorum arkadaşlar. Hoppala.
Biraz da buharlaşma payından şöyle minik.
<laughs> Mütevellit.
Şu şekil karıştırmadan.
Evet.
Karıştırmadan koyuyorum.
Püf noktası burada arkadaşlar.
Közde yapan makinemize bas bakalım, közdeye közdeye bas.
Közde. Dur, herkesin huzurunda basalım.
Evet.
Közde. Bim. <laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Oho çok sıcak oldu burası.
Köz.
A- ağır ateşte pişiyor şu anda.
<laughs>
Üstümü çıkarayım.
Şu an Lidya'nın damacanayla gelmesi gerekiyor.
Bana da bir tane sade kahve yapar mısınız?
Yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Ama yapar mıyız bilmiyorum.
Yani öyle bir yetimiz var.
<laughs> Yaparız, yaparız.
Yaparız. Yap, isteriz.
Yaparız, yaparız. Tamam. Tamam.
Aa ışığı varmış. Aa varmış.
Aa geldi.
E tamam, bekliyoruz şimdi bunun olmasını.
E anlat daha da.
Ne anlatayım?
<laughs> Zaten her günümüz beraber geçiyor o yüzden.
Baya, ama bayağıdır Türk kahvesi yapmıyorduk.
Evet, bayağıdır.
Bayağıdır. Evde de yani. Hiç yapma, hiç yapmadım.
Ben bayağıdır Türk kahvesi içmiyorum. İşte.
Ben içtim geçen e, kanalda şey yaptığımda. Program. Program.
Gülşah hocamla programında mı?
He. Orada bir içmiştim ya.
Orada bir içilir.
Orada bir içtim. Adettendir.
<laughs>
Keşke gözlüğümü taksaydım.
Ee, çok bir şey yazmıyorlar. Hilal içeride. Saçımı senin için mavi yapacağım.
Benim için mi? Tuz atsaydık keşke içine ya. İçine bir şey atsa.
Peki. Ah.
Yuh!
Kaçırdık.
Yuh yani.
Yok atmadım.
Ha, bana ayrı yapmadınız mı?
Ayrı yaptık işte, bu senin.
Ay bunlar işte
Sade mi bunlar?
Şu senin.
sade. Sen neli istedin ki?
Sade.
Sade.
Tamam, biri Hilal'e biri Lidya'ya.
Sade. Evet, ikinize yaptık.
Deneyin.
Hangisini bana yaptın?
İkisi fark etmez.
Hangisini gösterdin daha demin?
Hangisini
Şu.
İkisi de sade değil mi?
istiyorsun?
<laughs> Ortaya gösteriyor bu arada. İkisi de sade.
Sade
Bir şey diyeceğim.
Önce sen iç.
dedi.
Al be.
Kanka bir şey koymadınız değil mi içine?
Aynı anda için. Aa. Pardon.
Pardon.
Pardon hocam.
Pardon hocam.
<laughs>
Nasıl olmuş? Domestoslu mu?
Abartma.
Kanka.
Abartma.
Yapmasanız mı artık kahve?
Öf.
Makine bozuk.
Bence makineden.
Ben de bakabilir miyim tadına?
Ben beğendim.
Közde mi yaptınız?
Olmuş bence.
Közde.
Oh yeah.
Ben acı kahve severim ama bir denesene bak. Anla, anlayacaksın ne demek istediğimi. Salak iç şunu.
Hmm. Bunun kaç yıl hatırı var?
Bunun otuz
Bir
Kaçlık yaptın?
yirmi
yirmisi var.
yirmi beş falan.
beş falan. Sürpriz vlogu gelene kadar.
yirmi beş. O kadar yok.
Hani böyle bir
Bir böyle bir eksin bırak.
böyle bir kımıl kımıl.
Eksin bırak.
Böyle bir kımıl kımıl.
Bir şey varsa bu arada ben bayağı içiyorum yani.
Bir şey koydunuz mu içine?
Ne ki?
Bir şey koymadım.
Hayır canım.
Afiyet olsun.
Sadece tükürdük falan. Şaka şaka.
Ne?
Sadece tükürdük dedim, şaka yaptım.
Senin tükürüğüne sağlık ya.
Afiyet olsun.
Evet. Kim içmek istiyor şimdi bunları?
Önemli olan hatırı.
Şimdi sana da yapıyorum, sen de hepsini içeceksin.
Hı.
Kanka bana normal ateşte pişirseniz olur mu?
Aa, ışığımız gitti.
Aa.
<laughs>
Tamam.
Işığımız söndü.
Hayır, normal kahve içemem.
Lidya gittiği için ışığımız gitti.
Enerji yerden.
Şimdi iki tane daha yapıyoruz. Bir. Al ikinciyi de sen koy.
Çok teşekkür ederim. Ama bu sefer tadına sen bak.
Hmm.
Güzel değil mi? Tam tadına bakmadın, bir daha bak.
Bulanık diyorlar.
Bulanık mı? Yok canım.
Blurry.
Nasıl? Güzel.
Türk kahvesi gibi. Bulanık oldu.
Türk kahvesi gibi koyuyorum.
Türk kahvesi gibi.
Koydum.
Ben sürpriz olmasını isteyerekten o zaman içeri gideceğim.
Tamam, sana sürpriz.
Görüşürüz canım.
Bize bu kadar güvenmesi çok tatlı.
Çok güzel gerçekten, gözlerimiz yaşardı.
Sonuçta zehirlenirsem hani
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Ey, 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 beni çektin, para ilişki insan olmadan önce ölecektin.
Ey, ey, ey. Bağladım ağları birbirine geçtim. Et, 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 et.
Olmaz gereğini görecektik.
Sanatçıyım.
Kahverengi sanın bir seçtim.
Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım arkadaşımla arkadayken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. O o çay da yanında. O o çay da yanında. Kahvaltı sofrası ama. Ama benim karnım hala aç.
Eve gitsem de bir güzel.
Kahvaltı yapsam.
Ding dong.
Ahan da han zil çaldı. Ahan da han zil çaldı. Derse girmem gerek. Kızartmayı unutmam gerek. Çay içmem gerek. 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 Allah Allah gerek. E, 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 e.
Size kolay gelsin.
Manifest ya.
Ne olmuş?
Kolay gelsin.
Hayır, biz dışında.
Mina.
Evet, Esin'in kahvesi.
Tamam. Esme'nin kahvesi.
Civan'a mı versek diye mi düşündüm de.
Civan'ın en son biliyorsun e, saçıma püskürmüştü suyu.
Ona ayrı.
O yüzden onun kahve cezası var. Ona kahve yaparsan karşına beni alırsın.
Tamam, o zaman Civan'ı çağıralım, sen de ağzında onu püskürt.
Tamam.
Gelince.
<laughs> Okey.
Bu kimin kahvesi içmedi? Lidya.
Kimin kahvesi bu?
Nesi bu?
Bu benim kahvem. Birazcık acı.
Evet.
İç bakalım. Kamera karşısında iç.
Bak hepsini bitirdi.
Bak kız nasıl içiyor.
Ya içtim daha demin.
İç iç. Hayır, hepsi duruyor. Bu arada bitirdim gerçekten.
Gerçekten bitirme.
İç iç. Hayır, hepsi duruyor. Bu arada bitirdim gerçekten.
Gerçekten bitirme.
Helal olsun be.
Bunu kapatacağım ben. Kapat, falla bakıyoruz.
Şey, falcıya gitmişimdir ve kahveye baktırmak istiyorumdur.
Falcı dayımdır.
Asla komik olmayan bir şaka yap.
Fal. Süheda da fal baksın.
<laughs>
Mutluyumdur.
Buna mı kapat? Bu nasıl kapatacağım buna?
Nasıl bir durum dayım?
Onu
Sen kış ben
Aa hayır, ona
bu arada sıvı.
yazım.
kapanmaz ayol.
Dayım.
Dayım.
Sen kış ben yazın.
Dayım.
Dayım. Resmin ortasındayım.
Resmin ortasındayım.
Dayım.
<laughs>
Kafası.
Dayım.
Yok canım.
Uçak modun.
Allah'ım yarabbim.
Dayım.
Arayan ulaşa dayım.
Dayım.
Hayır.
Hayır.
Sevdiğinden değil. <laughs>
Acı ama.
Başka şeyimiz yok mu?
Var.
Fincanımız.
İstiyorlar bana.
Aa, buldum. Neyle kapatacağım? Ha.
Mantıklı. Bir şey diyeceğim, normal.
Sen bütün hayatının falını baktıracaksın galiba.
Normal vardı.
Buradan bir yetmiş yaşına kadar her şeyi öğrenebilirsin.
<laughs>
Bak yine ben dökmedim. Yere yine ben dökmedim. Her şey kayıt altında. Bunları ben yapmıyorum.
Çok kötü.
Tamam, bu kahve de hazır oldu. Süheda dök bakalım öğrettiğim gibi.
Tamam.
Niye beni sevmedin?
Şey var ya bir tane.
Yapma yapma. Tamam, diğerine geç bakalım.
Pisliğimi temizlerim.
Yeah. Sesime ne oldu? Yeah.
Şöyle tatlı bir ev kızı gibi. Köpüğü oluyor mu tatlım?
Evet. Çok güzel duruyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Bağladım ağları önüne. Fıstık tanesi. Bugün tam bir fıstık tanesi olmuşsun.
Çok iyi oldu. Evet, teşekkür ederim.
Evet sanki.
Ben leblemiden leblebi alırım.
Evet. Sıradaki kurban.
<clears throat> İki tane yine çok
Bu ne? Şey, kahveyi kapattım onu.
Hilal seni çağırıyorlar.
Görüşürüz.
Bye bye.
Esin de mi geliyor? Ha, Esin.
Buyurunuz efendim.
Buyurun bakalım. İstediğini seç. Bakalım hangisi çıkacak şansına.
Bir şeyli mi ikisinden biri?
Hayır yok.
Ben bilmem.
Ya ben yapılış esnasında burada değildim ama umarım yoktur.
Yakalandın kız. Bir şey söyleyeceğim manifem. Ee, bunlardan birinde bir şey varsa göz kırpın.
İç bakalım.
Göz fırkın.
İç bakalım.
Kırkın. Göz fırkın.
İç bakalım.
Bir saniye. Soğusun diye.
Şöyle bir dil at. Yap.
Kız dilin yanar. İç bakalım.
İçince dili yanmayacak mı?
Oo, afiyet o bal şeker olsun, tükürmüştüm içine ben onu. Aşkım.
Şaka yapıyor.
Şimdi bu konuda samimi düşüncelerinizi. <laughs>
Biz sizin tükürüğünüzü içeriz falan.
Vallahi ben içerim, sıkıntı yok.
Şey, ben içmeyebilirim.
Ah düşüyordum. <laughs> Takılı takılı ona mı takıldın?
<laughs> Harbiden yerdeki.
Hmm.
Evet, e, puanla bakalım on üzerinden.
Ne koydunuz bunun içine?
on üzerinden puanla bakalım.
Şurada saç açıcısı var, umarım onu koymadınız.
Ee, on üzerinden puanla bakalım. sekizden aşağı puan verirsen çok kötü şeyler olur.
Ee, yedi nokta sıfır
Ee, ben on diyorum.
on.
bir saç boyası. Yanına oksidan.
En azından içim açılacak.
<laughs> İç açma garantili.
Oh, yarasın. Bir kişiyi daha eledik.
Bence bayağı güzel.
Yarışmacılardan biri daha elendi.
Gel samimi soruyorum, ne koydunuz içine? Çok acı.
Sevgimizi...
Evet ben de aynı şey dedim. Acı bayağı.
İşte kalbimizi koyduk. Acı.
Ve biz gerçekten zift içiyoruz hani kahveleri.
Sen hayatın acısını sillesini yememişsin Esin Bahat.
Abarttığınızı düşünüyorum.
Bu kahve sana acı geliyor demek.
Sen benim sırtımdaki bıçak izlerini görmedin galiba. <laughs>
Bu niye şey canlı yayına doğru gidiyor?
Hiçbir şey yok gibi.
Yine yangınlar yine.
Bir tane kaldı. Onu kime deneteceğim ama Mina gelemiyor.
Beni niye sevmedin?
Ben de çok merak ettim.
Gerisini bilmiyorum.
Hüpletebilir miyim bir tane?
Aşkım tabii ki. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Hayır güzel, vallahi güzel.
Oha.
Abart.
Bayağı acı.
Aa işte.
Acı mı koydunuz?
Abartmayın ya. Ya bir şey diyeceğim.
Ya bir şey soracağım. Gerçekten ne koyduğunuzu söyler misiniz?
He.
Ha, Mina al.
Tahminen dene.
Allah aşkına.
Al dön.
Benim canım şu an çok kahve istiyor.
Evet bak bakalım.
Kötü haber.
Aa çok ayıp.
Kötü haber.
Çok ayıp.
Şekerli mi?
Hadi değil.
Hayır.
Başka bir şeyle.
Aa, Esmin hiç beğenmeyecek.
İç iç. Abi yine mi ya? <laughs>
İç iç.
Abartma. Abartma.
Ama hayır bir şey söyleyeceğim. Sade diye de olabilir bu tepki.
Hayır kanka.
Aa bir şey söyleyeceğim.
İçmeyin.
Yarısını içmedim.
Ha bunlar oturmuşlar, şaka kurmuşlar kendilerince.
Bir şey diyeceğim. Hayır içmeyin bırak tamam.
Ya içtim yarısını.
Hayır, söyleme, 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 söyleme.
Domates.
Feyri var orada. Kız zehirleneceğiz.
Ne? Ne koydunuz?
Zehirleneceğiz.
Bir şey diyeceğim, ne koydunuz?
Ay bunlar toplu el ele tutuştular. Hadi kızları şakalayalım.
Bir şey diyeceğim, ne koyduğunu söyleyin.
Ne koydular?
Acil, içtim yarısını.
Ne koydular?
Yarın e, hesabı şey edecek kişi hastaneden bağlanacak.
Kalp sırası değil, ne koydular?
Su, markası gözüme. Su iç.
Ya ne içirdiniz? Bayağı içirdiniz Allah.
Ne koydular?
Ne koydunuz?
Bir şey koymadık şeydi. Ne of söylemeyeyim söyleyemem.
Kullanılmış mıydı?
Söylesene.
Kullanılmış mıydı? Cezve mi kullanılmıştı?
Kullanılmıştı ama kullanılmamıştı. Kullanılmış ama şimdi <laughs> kahve yapılmış tamam bundan.
Kullanılır.
Tamam ama yıkamadınız mı?
Yıkamadınız.
Yıkadık.
Ee?
Kahve içinde bırakılmış, alınmamış.
Tamam.
Ve o kahve içinde
Ama işlenmiş.
Kahveyi tekrar mı yaptınız?
Hayır, dinleyin arkadaşlar.
Hayır.
Sonra <laughs> çıkardık bir baktık. Şöyle bir küf tabakası. <laughs> Makine. Habitat oluşmuştu bu arada, canlıydı.
Tamam.
Ama hayır, beş kere yıkadık.
Canlıydı. Yıkadık.
Sonra tam yıkadıysanız sıkıntı yok.
Şey, şey deterjan yıkadınız mı?
Hayır, deterjan yok.
Yok.
Kanka!
Seda.
Bir şey diyeceğim. Makine küflü müydü? Sağ olun haber verdiğiniz için teşekkür
Seda yıkadı, ben değil.
Teşekkürler, teşekkürler.
ederiz. Teşekkür ederiz. Siz şöyle birlik oldunuz. Kızlara küflü kahve içirelim dediniz. Çok sağ olun.
Zoktay'ın mutfak banı müebbete çevrildi. Sueza da üç ay mutfağa giremeyecek.
Yatak, yardım ve yataklıkta.
Bir şey diyeceğim. Ben bir şey yapmadım ki.
Ne?
Sen hainlik yapma.
Bir şey yapma.
Bir şey diyeceğim.
Problem, problem zaten bir şey yapmamış olmanız şunun.
Size de küstüm.
Evet doğru.
Siz de bize söylemiyorsunuz. Siz bize niye söylemiyorsunuz?
Biz o kadar aile dedik.
Küflüydü yazmışlar.
Bağrımıza bastık. Size bir de...
Yok yıkadım.
Beni niye
Bir dakika, bir dakika.
Ben onlara güvendim. Ben hiç böyle olmam.
Canım kahve çekmişti ya.
İzlenmez.
Ne devam edelim.
İçme.
Ya vallahi iç içeceğim.
İç.
Ay bak ben de içiyorum.
Ya içme, içme.
Ya ben de içeceğim.
İçmiyor kimse.
Ben Yıkadık biz onu.
Dökeceğim ya.
Biz o habitatı yok ettik.
Çekil.
Bir şey olmaz.
Hayır öyle bir şey arkadaşlar yaşıyormuş resmen.
Ama cidden tadı Allah'ın olabilir.
Aşkım deterjansız ne kadar temizlenebilir?
Ya e... Ben yıkadım onu.
İçtiniz mi siz bunlardan?
İçtim.
İçtik. İçiyoruz, bile bile içtik.
Bile bile yandı yüreğim.
Devam etsene.
Şaka yaptım ya, öyle bir şey yoktu.
Yalancısın.
Devam et. Kala kala.
Düzenbazsın.
Sen bassın.
Hayır öyle bir şey var ya.
<laughs> Özür dilerim.
Yalancısın, düzenbazsın.
Vallahi bilmiyordum, bir direkt söyledim.
Size kurban olurum.
Kurban et.
Sen teşekkür ederim işbirliği yaptığınız için.
Ya ben sadece neye üzüldüm biliyor musunuz? Acıdan zaten midem yanıyordu arkadaşlar. Umarım o
Benim de belim tutuk. Ne yapacaksın şimdi?
Ay, alakasız, <laughs> alakasız.
Hadi bakalım.
O küf benim.
Benim de bir keresinde bisikletten düşmüştüm.
O geldi şimdi germler buraya geldi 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 geldi.
Benim annem bana kahve aldı.
Zaten arkadan belimin canı, canı acıyor. Şimdi buraya geldi, önden de canım acıyacak.
Aşkım benim. Oh. Falan değil mi kanka?
Ne demek?
Aa.
Aa!
Ne yapıyor ya? Ben kahve içeceğim gerçekten. İsteyen var mı? Güzel kahve.
Ben isterim. Güzel kahve.
Güzel kahve.
Şey ben de isterim güzel bir kahve.
Ha yok öyle.
Ay ne var ya?
Herkes yaptığından içsin.
Ben e, kahve falan istemiyorum.
Bakalım ne oluyor.
Nasibimi aldım. Poşet çay içeceğim arkadaşlar. Sadece suyu, hatta suyu bile kaynatmayacağım. Yani şunun içine bir poşet çay koyacağım ve içeceğim.
Ay o kadar uğraşıyoruz, bunlar hiçbir şey beğenmiyor.
Küflü olduğu için olabilir mi Zeynep?
Bir şey diyeceğim, yıkadık biz onu.
Zeynep. Government name. Bak Zeynep, Zeynep. Zeynep.
Zeynep Sude kızım oynama oralarda.
Anne, anne.
Zeynep Sude bak.
Evet arkadaşlar, e, kaçıncı girişim yine faillendi.
Faillendi.
Fail.
Olmuyor yani, biz beceremiyoruz.
Gerçekten bu arada hani biz yapmıyoruz ama ya. Makine bence insan seçiyor.
İyice ben şekerli içeceğim.
Evet.
Tamam.
Biz koyduğumuzda böyle oluyor.
Kanka ben kahve üstüne şekerli içebilirim evet.
Biz yapmıyoruz ki sonuç olarak kahveyi.
Aynen.
Ama çok çok şekerli mi içiyorsun ki?
Makine yapıyor.
Evet. İkinci yapışım.
Çok şekerli mi içiyorsun ki?
Sen telefonu alıp gidebilirsin aşkım. Ben çünkü burada durmak zorunda kaldım burada.
Yo.
Bir dakika bir görelim nasıl oluyormuş.
Güzel kahve nasıl yapılır onu?
Bakalım seninki nasıl çıkacak.
Olur. Olur. Tattırırım. Gerçekten içmeyecek misiniz güzel kahve?
Kaptırırım.
Ben içerim. Ben güzel olacağını düşünmüyorum ama. Kafe, kafate, kafetella.
Çay bardağı yok mu?
Ne?
Çay, çay, şey, fincan.
Kahve perisi. Şey yok. Şurada fincan yok mu başka?
Su vardı.
<laughs> Su bardağı.
Kafeyotti. Kahve perisi. Sen.
Şey altlar sanki.
Ay ne tatlı.
Kahvesi fincanları ya da bunları ekleyeceğim.
Rüyasında beni arıyormuş.
Kaç tane?
Güçlüyüm sana geliyorsun.
İçin ablalarını sor bakalım kahve çeker.
Çaktırmadan gitsen.
Türk kahvesi.
Çaktırmadan gitsen. Türk kahvesi içecek var mı diye.
Bir saniye ölçü iki yaptım.
Bu makine senin kahveni daha güzel çıkarırsa gerçekten insan seçiyor diyeceğim.
Elden diyeceğim. Sen de içeceksin. Sen de mi içeceksin?
Hayır.
Tamam, üç tane yapacağım.
Hayır.
Tamam, ben deneyeceğim.
Sonuçları atın.
Yazacak. Süheda yazacak buraya. Sen yazarsın. Sen de deneyeceksin.
Zaten sonuçları atsın.
Tamam.
Yazacağız, tamam mı?
Yazmam. Ne yazıyorsunuz?
Hangi daha güzel oldu mu olmadı mı diye Mina'nınki.
Hmm.
Evet, seçeceğiz.
Ben burada duruyorum. Ben seçeceğim.
Tamam, hadi Lydia
İkinizi
Ha, tamam.
seçsin.
günde denedim, pardon.
Tamam. Judy, Lydia.
Evet arkadaşlar, heyecanla bu sonucu beklerken siz de e, düşünün bakalım e, kim
Dıdım dıdım dıdım.
Şeker alacağım.
en K.
Keş, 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 keş.
Hani kağıt bakayım.
Konuları kısa keş.
O zaman yayına elveda mı diyelim?
Aa, kapıyor muyuz?
Yine bir kahve şeysi. Komikli editler falan.
Aynen.
Bizim TikTok'ları şey yaparsınız.
İzleriz biz onları.
Siz bir TikTok ayarlarsınız.
Kalp yapar mısınız?
Ne?
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay
Hadi bye.
Hadi, hadi görüşürüz.
arkadaşlar. Love y'all.
Love you.
Hepsi aynı. Aynı mı?
Hepsi aynı. Deniyoruz.
Şekerli mi?
Şekerli. Şimdi şekerli böyle yapacağım.
Bismillah diyerekten. Küçük bir İslam. Bayağı şekerli, tap tatlı, güzel bir kahve.
Kendi zevkime göre yaptım. Güzel bir kahve işte. Just kahve.
Ee, güzel. Sadece şekerli olduğu için sevmedim. Yoksa güzel olmuş.
Ama bizimki daha güzeldi.
Bence de bu arada.
Nesi tam olarak?
Bunun tadı tuzu yok.
Bunun yok. Bir şey diyeceğim.
Şekeri var.
Bir kere küf aroması yani.
<laughs> Tuzu da yok. O yüzden
Dayanılmaz. Verin Lidya'nın kahvesini, bakın şimdi izleyin.